İki tane sorun var. Ee, i̇lk sorun, İslamiyet'te kutberestlikle alakalı. Biz kutberestliğe reddeden bir dini inanıyoruz. Ki, peki, e, kutberestliğe reddediyorsak, Kabe'ye neden ibadet ediyoruz ve yani ona dönüp namaz kılıyoruz? sorun bu şekli. Kabe'nin arsasına doğru kılıyoruz. Kabe'ye karşı kılmıyoruz. Yani Kabe'deki o taş, çünkü defalarca yıkıldı falan, onun taşının bir kutsallığı yok arsası esastır. Kabe'nin arsası esastır. Arsa yerinin kaybolmaması için, bilinmesi için bir işaret olarak bir bina yapılmıştır. Defalarca tarih içinde yıkılmış, defalarca yapılmıştır. Taşlar yenilenmiştir. Sıvası yenilenmiştir. Ee, belki ileride yine yenilenecektir. Dolayısıyla tek yön esası vardır. O yöne yönelmesi Müslümanların esas kılındığı için. Yoksa biz Kabe'ye karşı kılmıyoruz. Kabe'nin arsasına karşı kılıyoruz o yöne karşı kılıyoruz.